Evet, slot makineyi patlattık arkadaşlar. Şimdi siz de göreceksiniz neler veriyor neler. Bu makine neler verecek neler. İzleyelim ve görelim. Evet, şu an 575'te. 655, 805, 1805 oldu gördünüz. 1955. Ver yavrum ver. Bir 5-10 bin liraya görelim artık burada. Slot makine böyle patlatılır. Şu geldi arkadaşlar. Şu her şeyi veriyor işte. Asıl olay budur. Gördüğünüz gibi 2500'lerdeyiz şu an. 3500. Daha verecek. Evet, verdi bitirdi. 4725 lira. Hayırlı olsun. Kazanmanın yolu. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere.